Kabineden çıkacak kararları İstanbul'daki kafe ve restoran işletmecileri de heyecanla bekliyor. İstanbul'da risk devam ediyor. Ancak işletmeciler hazırlığa şimdiden başladı. Her türlü tedbiri aldık, açılmaya hazırız diyorlar.
Kasım ayından beri heyecanla açılmayı bekliyoruz.
Gerçekten bir heyecan var.
Her şeyi yapacağız yani, ne olursa olsun ama açılsın.
İstanbul'daki kafe ve restoranlar açılmak için geri sayıma başladı.
Gerçekten büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Heyecanlıyız.
Heyecan olmaz mı abi ya?
İnşallah bugün mutlu bir haberleri bekliyoruz.
Aylardır kapalı olan İstanbul'daki işletmelerde nefesler tutuldu. Gözleri, kulakları kabine toplantısında. Onlar da artık normalleşmek istiyor.
Sabırsızlıkla bekliyoruz yani.
Dayanacak gücümüz kalmadı yani esnaf olarak.
Artık açmamız gerekiyor.
Uzun zamandır kapalılar. Kafe ve restoran işletmecileri aylardır mekanda müşteri ağırlayamıyorlar ve bugün gözleri kulakları kabine toplantısında. Aslında finale mi geldik diyorlar, artık açılacak mıyız diyorlar ve heyecanla kabine toplantısından çıkacak kararları bekliyorlar.
Biz de bekliyoruz işimize dönmeyi, müşterilerle kavuşmayı.
Yerinde karar dönemiyle birlikte bölgesel normalleşme bekleniyor. Buna göre risk durumu gözetilerek esneme sağlanacak. Ancak İstanbul vaka sayısında hedeften uzak.
İstanbul'daki kafe ve restoran işletmecileri açılmayı bekliyor beklemesine, ancak İstanbul halen riskli bir bölge. Yine de işletmeciler artık bu ıssızlığın son bulmasını istiyor. Bakın aylardır kafe ve restoran önlerinde masa ve sandalyeler üst üste konulmuş durumda. İşte işletmeciler artık bu ıssızlığın son bulmasını, gereken bütün tedbirleri alarak mekanda tekrar müşteri ağırlamayı bekliyor.
İstanbul'a da bir çare bulunabilir.
Riskli ama açılsın, mesafeyle açılsın.
İstanbul'da kesinlikle açılması gerekiyor.
Bir açılsın da her şeyi yaparız diyor.
Bir açılsın da yani HES kodunu yapacağız. Yani ne bileyim akşam 6'da kapatalım mesela. Komple kapatalım.
Aralıklı masalarımızda yapabiliriz bunu.
Yani bir çaresi bulunsun, biz de açılalım diyor.
Aynen öyle.
Biraz daha dikkatli olarak oturursa olmaz diye bir şey yok.
İşletmeciler riskin farkında. Yine de önlemlerini alıp açılma hazırlıklarına başladılar.
İstanbul'daki kafe ve restoranlar açılacak mı açılmayacak mı henüz belli değil. Ancak kafe ve restoran işletmecileri açılma ümidiyle şimdiden hazırlıklarına başladı. Kolay gelsin. Temizlik yapıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz galiba.
Yapıyoruz evet. Bugün Allah'ın izniyle 1 Mart inşallah açılacak.
Bekliyorsunuz heyecanla.
Heyecanla bekliyoruz yani, kesin açılması lazım.
İstanbul'da hazır diyebilir miyiz?
Hazır, her zaman için hazır İstanbul.
Hep hazırız ama bekliyoruz, haber bekliyoruz yani.
Her zaman hazırız, bekliyoruz.
Hazırlık yaptık. İnşallah pandemide hazırlandık. Açacağız inşallah bugün.
Biz hazırız. Biz hazırız. Yeter ki bize o ışık gelsin, desinler ki açın.
Gönül ister ki açılsın. Dört gözle de zaten o kararları bekliyoruz.